Merhaba kıymetli arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Gezegeni'nde bugün Sosyal Bilgiler beşinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı üçüncü senaryo ile ilgili soru çözümü yapacağız. İnşallah birinci senaryo, ikinci senaryo ve diğer senaryolarla ilgili de soru paylaşımlarımızı yapmıştık. Sizler de buralardan çalışın. Hocalarınız da buna benzer zaten sorular soracak sizlere. Gelebilecek soruların gelebileceği yerler az çok aynı, benzer yerler. Ee, ve sizler de sınavlardan yüz alırsınız arkadaşlar. Bu temenniyle başlıyorum. Kanalımızı takip etmeyi, yorumlar yapmayı ve beğenmeyi arkadaşlar unutmayınız. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok daha güzel olur. Vakit kaybetmeden çalışmaya hemen geçiyorum. Bu bölümde toplamda on tane sorumuz var. Birinci sorudan başlıyorum. Her soru on puan değerinde. Sizler de benimle beraber soruları çözerseniz arkadaşlar çok daha faydalı olur. bir. Genel ağdaki resim, müzik, video ve program dosyalarını indirmek bilgisayarımıza zarar verebilir. Bu dosyalarda bilgisayarımızın saldırılara açık kalmasına neden olan virüsler bulunabilir. Bilgisayarımızın bu şekilde zarar görmemesi için bilgisayarımızda aynı zamanda hangi tür programlarda kurulu olmalıdır? Yazınız. İnternet üzerinde arkadaşlar veya bilgisayarda yapmış olduğumuz çalışmalarda e, yapmış olduğumuz çalışmaların korunması, bilgisayarımızın korunması, telefonumuzun korunması, tabletimizin korunması için ne yapmak gerekiyor bunun yanında? Hangi programları kullanmak gerekiyor? Antivirüs programlarının e, kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Nasıl e, hastalandığımızda antibiyotik kullanıyoruz, o iyileştiriyor. Antivirüs programları aslında saldırılar gelmeden bilgisayarımıza karşı veya kullandığımız cihazlara karşı bir güvenlik amaçlı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Profesör Doktor Aziz Sancar Nobel ödülünü alması ile ilgili yaptığı bir konuşmada yıllar önce benim bölümümde çalışan bir meslektaşım çok çalışacağım, Nobel alacağım dedi. Ona dedim ki biz araştırmalarımızı Nobel'i kazanmak için yapmıyoruz. Ben sadece meraklıyım ve bir şeyleri keşfetmek istiyorum. Ben ülkemi çok seviyorum ve ülkem için bir şeyler yapmak istiyorum. Nobel almak için araştırma yapacağım demeyin. İnsanlık için, toplum için bir şeyler yapacağım deyin. Profesör Doktor Aziz Sancar'ın bu anlatımına göre bilim insanlarının çalışmaya yönelten unsurlardan birini yazınız. Burada bahsedilen, üzerinde durulan durum nedir arkadaşlar? İnsanlık için çalışma yapmak. Yani bir şey, bir şeyleri göstermek için değil de insanların faydasına, yararına bir çalışma yaptığımızda aslında hem o hedefimize ulaşmış oluyoruz hem de insanlara çok çok fayda sağlamış oluyoruz. Burada meraklı olma, vatan sevgisi, insanlık yararına çalışma üzerine ne yapmış Aziz Sancar? Durmuş arkadaşlar.
Meraklı olmak, ülkemizi çok sevmek ve insanlık için çalışmalar yapmak çok çok önemli araştırma yaparken. Geldik üçüncü soruya. İntihal bir kişinin eserine başka kişinin ifade, buluş ve düşüncelerini kaynak göstermeksizin kendisine aitmiş gibi kullanması demektir. Buna göre intihal yapılması neyin göstergesidir yazınız. Arkadaşlar intihal aslında kısmen nedir ya da kısmen demeyeyim direkt nedir arkadaşlar? Bilgi hırsızlığı, emek hırsızlığı, yani başkasına ait olan bir şeyi kendimizinmiş gibi göstermek. Nasıl elimizde mesela bir e, diyelim ki bir kupa var. Bu kupayı işte başkasına ait olan bir kupayı aldınız. Bu benim dediniz. E, yani bununla aslında bilgiyi alıp bu benim demek aynı şey. O yüzden bir çalışma yaptığımızda, araştırma yaptığımızda e, altına arkadaşlar dipnot veya kaynakça bölümünde ne yapmamız lazım? Bununla ilgili bu çalışmayı nereden aldıysak bunları belirtmemiz gerekiyor. Emek hırsızlığı, bilgi hırsızlığı yapmış olma, yapmamış olmak için. Evet, bir sonraki soruya geldim. Bir yerdeki ekonomik faaliyetleri o yerin iklim özellikleri, yeryüzü şekilleri, su kaynakları ve nüfusun dağılışı gibi unsurları etkilemektedir. Buna göre iklim şartlarına bağlı olarak Antalya'da kışın gelişen ekonomik faaliyet nedir? Yazınız. Antalya'da kışın gelişen ekonomik faaliyet. Kış aylarının daha yumuşak geçmesi Antalya'da neyin gelişmesini sağlamıştır arkadaşlar? Seracılığın gelişmesini sağlamıştır. Geldik beşinci soruya. Hayvancılık faaliyetlerinin çok olduğu yerlerde evcil, küçükbaş, büyükbaş hayvanların sağlığının korunması, hastalıkların teşhisi, tedavisi ve hayvan ırklarının iyileştirilmesi amacıyla hangi mesleğe ihtiyaç duyulur? Yazınız. Hayvanların hastalıklarını iyileştirmesi için ne gerekiyor arkadaşlar? Kimin görev yapması gerekiyor? Veterinerlerin olması gerekiyor. Burada da cevabımız veterinerlik olacaktı. Altıncı soru. Zeytin hasadı Mayıs'tan Ekim'e. Zeytin ağaçları Mayıs ayında çiçek açar ve meyveleri olgunlaşarak Ekim ayında hasat edilir. Hasat işlemi zeytine zarar vermeyecek özel makinelerle veya elle yapılabilir. Toplanan zeytinler hasattan sonra ilk aşamada basınçlı su ile yıkanır. Bu işlem sırasında yaprak, ince dal, toprak, toz ve çakıl taşı gibi yabancı maddeler zeytinlerden ayrılır. Ayrıştırma işlemi hava akımı veya elek kullanılarak gerçekleştirilir. Verilen metinde üretim, tüketim ve dağıtım aşamalarından hangisine ait bilgiler verilmiş? Yazınız. Burada bahsedilen durum nedir arkadaşlar? Üretim. Zeytinin üretim aşaması. Hasat demek zaten arkadaşlar nedir? Var olan bir ürünü artık olgunlaşmış, onu toplayabilecek hale gelmişler. Bakın zeytin hasadı Mayıs'tan Ekim'e demiş. E burada da bunu anlatıyor üretim aşamasına. Yedinci soruya geldik. Yeni bir iş alanı oluşturarak veya mevcut işleri daha kazançlı duruma getirerek mal ve hizmet üretmeye girişimcilik denir. Yeni iş alanı kurarak veya mevcut işleri geliştirerek mal ve hizmet üreten kişilere ise girişimci adı verilir. Buna göre girişimciliğe bir örnek yazınız.
Sizler de bir örnek verebilirsiniz arkadaşlar. Ayşe Hanım'ın lavantanın çok yetiştirdiği Isparta'da kozmetik ürün tesisi kurması buna bir örnektir. Kütahya'nın Gediz ilçesinde örneğin e, benim de ilçem oluyor aynı zamanda. İşte tarhana üretiminin işte bir e, kişi tarafından e, mat, ne yapılması, sanayide üretiminin yapılması ve satılması bir girişimcilik örneğidir. Bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. İşte ne bileyim çok yüksek teknolojiyle bir drone üretilmesi ve bunun satılması girişimciye bir örnektir. Bunun tamamını yazabiliriz. Sekizinci soru. Devlete karşı vatandaş olarak askerlik yapmak, vergi vermek, kanunlara uymak ve seçimlerde oy kullanmak gibi sorumluluklarımız bulunmaktadır. Bilinçli bir tüketicinin hangi davranışı aynı zamanda devlete karşı sorumluluğunu da yerine getirdiğini gösterir? Yazınız. Sorumlu bir kişi, tüketici, bilinçli bir tüketici e, ne gibi sorumluluklar devlete karşı göstermeli? Alışverişlerde fiş veya fatura almak. Fişi niye almamız gerekiyor arkadaşlar? Çünkü fiş aldığımızda o fişin karşılığında e, katma değer vergisini o kişi devlete ödemek durumunda kalıyor. O yüzden fiş ve faturalarımızı mutlaka almamız gerekiyor arkadaşlar. Devlete buradan bir vergi gitsin diye. Dokuzuncu soruya geldik. Şefkat yuvası anlamına gelen Darüşşafaka bin sekiz yüz altmış üçten bu yana annesi ve babası hayatta olmayan, maddi olanakları yetersiz öğrencilere burs olanağı sağlayarak onların öğrenim görmelerine katkı sunan bir kuruluştur. Buna göre Darüşşafaka toplumun hangi ihtiyacını karşılamaktadır? Yazınız. Evet, Darüşşafaka hangi alanla ilgili çalışma yapıyor arkadaşlar? Eğitim alanı ile ilgili çalışma yapıyor. Geldik son soruya. Köyün yol, köprü, çeşme ve benzeri ortak mallarını inşa ettirir. Bunların bakım ve onarımını yaptırır. Köyde yapılması gereken işleri imece usulüyle gerçekleştirir. Merkezi yönetimin temsilcisi sıfatıyla da yasaları ve hükümet emirlerini halka duyurur. Köyde meydana gelebilecek salgın hastalıklar için önlemler alır ve halkı ikaz eder. Yetki ve görevleri hakkında bilgi verilen kişi kimdir yazınız. Köyde arkadaşlar seçimle başa gelmiş en yetkili kişi kimdir? Mahallelerde de aslında görevli kişilerdir bunlar. Ee, bunlar bakın devlet yetkililerine de aynı zamanda yardımcı olurlar. Devletin çünkü köylerdeki, mahallelerdeki temsilcileridir. Kimdir arkadaşlar? Muhtar olacaktı. Peki kısaca bir tekrar edelim arkadaşlar. İllerde devletin gönderdiği en yetkili kişi kimdir? Valiler. İlçelerde kimdir? Kaymakamlar. Köylerde kimmiş arkadaşlar? Muhtarlar. Muhtarların şöyle bir özelliği var. Muhtarlar seçimle başa geliyorlar. Kaymakamlar ve valileri devlet görevlendiriyor arkadaşlar. Bu ayrımı da yapmış olalım. Çalışmamızı tamamladık. Sınavlarınız arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. İnşallah yap, yapılacak olan sınavlarda hepiniz çok çok güzel notlar alır ve istediğiniz hedeflere ulaşırsınız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, söylemiş olduğum en başta söylemiştim, e, yorumlar yapmayı ve beğenmeyi çalışmanızı unutmayınız. En güzel günler sizin olsun. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Bay bay.